Merhabalar. Bugün gündemimiz yine köy enstitüleri ve edebiyatımız. Daha önce birinci bölümde bu konuya değinmiştik. Yani Köy Enstitüsü kökenli Fakir Baykurt, Dursun Akçam, Mahmut Makal, Ümit Kaftancıoğlu gibi isimlerin yarattıkları akımla edebiyatımıza yansımalarını ele almıştık. Bugün aynı konuyu biraz daha derinlemesine işleyeceğiz ve konuğumuz yine Yeni Kuşak Köy Enstitüler İstanbul Şube Başkanı Sayın Cengiz Öksüz. Cengiz Bey merhabalar.
Merhaba Ferhan Bey.
Şimdi bugün konuyu biraz daha derinleştireceğiz. Bilindiği gibi edebiyat insanları, romancılar yaşadıkları döneme tanıklık ederler. Yaşadıkları dönemin işte toplumsal çalkantılarını, insan ilişkilerini ve hani bu bağlamda ortaya çıkan sorunları da hani elden geldiğince yapıtlarına, romanlarına, eserlerine yansıtmaya çalışırlar. Bu noktadan baktığımızda Köy Enstitüsü kökenli işte az önce isimlerini saydığımız edebiyatçılar bunu hangi boyutlarda gerçekleştirebildiler? Ne diyorsunuz?
Çok teşekkür ederim Ferhan Bey. Sizin de belirttiğiniz gibi bu bir önceki videonun bir devamı olacak. Biraz daha ayrıntılara gireceğiz. Orada geniş bir çerçeve çizmiştik. O çerçevenin içine de işte köy enstitüsü romancılığını, edebiyatını oturtmuştuk. Biraz böyle ayrıntılara girip bu köy enstitüsü romancılığı işte <clears throat> kişileri, üslubu, biçemi, anlatış tarzı yani köy enstitüsü romancılarının, edebiyatçılarının sözcük seçimi, konuları, bu ayrıntılar üzerinde duracağız. Şimdi demiştik ki Yaban 1931, hani Küçük Paşa'yı vesaireyi de söyledik de ancak Yaban'la girdi köylü bizim edebiyatımıza, toplumsal yaşamımıza. O zaman kıyamet koptu. Dediler ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu ihanet ediyor bize. Bizim köylümüz bu kadar yoksul değildir, böyle geride değildir. Yani bilmeden yazmış. Eskişehir'in Mihalıççık ilçesi, Kurtuluş Savaşı sırası, Yaban roman ödül aldı roman. Asıl kıyamet bu bizim köyle koptu. 1950'de bizim köyle koptu. Niye öyle? Bu dönüşümdür. Yani bir dönüş tarihidir. Yani bir edebiyat akımının, köy edebiyatının bizim edebiyatımıza nesnel bir şekilde Toplumcu bir şekilde girildiği tarihtir. Girdiği tarihtir. Hani etiyle buduyla, kanıyla canıyla, ruhuyla, manevi yanıyla, her şeyiyle, maddi yanıyla bu kitapla girdi. Bizim edebiyatımıza köy sorunu, köylü sorunu, köy romanı. Siz de birkaçının adını söylediniz. Zaman kalırsa biraz daha artırır. O kadar değil. Çok var. Devam ediyor hala ve okunuyor da. Bakın 17-18 yaşında yeni mezun bir öğretmen. Kendi köyüne işte bilmem kaç saatlik köyde atanıyor. Burası şey, Doğu, Güneydoğu falan değil. Aksaray, şu bildiğimiz Aksaray var ya, hani ili olan Aksaray. Aksaray'ın Demirci Köyü. Yani Mahmut Makal. 1950'yi anlatıyor üstelik yani. Daha şeyde değil, daha Cumhuriyet öncesi falan da değil. Yani Karabibik falan değil. Ve orada nasıl anlatıyor? Biraz sonra değineceğiz. Süssüz, süslemeden, kendi diliyle, Türkçesinin diliyle, yani köylüsünün diliyle anlatıyor. Ben orada hemen bir bölüm okumak istiyorum. İzleyicilerimizi çok bıktırmadan, bakın ne güzel anlatıyor. Kadınların mahrem yeri ağzıdır. Kadının da ağzı başına örttüğü yemeninin ucuyla sarılıyor. Açsa açsa yemek yerken açabilir. Onu da erkeklerle yemez. Bir ailenin erkekleri ayrı, kadınları ayrı yerler yemeği. Bundan başka sesi de namahremdir kadının. Rastgele herkesle konuşamaz kadın. Hele genç bir kız veya gelin kendinden büyük erkeğe, kadına, bilhassa akrabaya el ve baş işaretiyle dahi merem anlatamaz. Yüzüne bakamaz. Eğer bu dünyada sarf ettiğimiz nefesin hesabını öbür dünyada vereceğimiz doğru ise köy kadını bahtiyardır. Şimdi bakın, Kara Niyazi tiplere geçiyorum. Kara Niyazi düğün evinin önündeki kalabalığın içinde karısını ağzı açık görünce hemen eve koşup bir balta sapı getiriyor. Kadın farkında olmadan açılan ağzını o gelinceye kadar kapattığı halde kadını kötürüm etti çıktı el alemin içinde. İşin yoksa dert et kendine bu zulümleri. Bu bir öğretmen, yeni mezun bir öğretmen. Ayıp değil mi dedim. Ne ayıbı yahu? Bana mı ayıp, ona mı? Eksikliği ise eksikliğini bilsin.
Bu daha uzun devam ediyor bu kadın konusu. Başka mesela notları var bunun. Bu bir öykü kitabı değil, bu bir roman değil. Güncel notlarını tutmuş. Yani biri kadın evde bir kağıt parası var. 5 lira mı ne? Bunu saklaya saklaya ahırda bir yere saklıyor. Dana yanlışlıkla bu parayı yiyor samanı yerken. Şimdi bunu da yazıyor. Bunu da yazınca bu yazdıkları Varlık Dergisi'nde, Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlandığı için bu öğretmen arkadaşları ilçede okuyorlar o köylülere, bakın sizin köylü şunu yazmış, bunu yazmış, sizi işte anlatıyor filan diye. O parasını dana yiyen kadın geliyor buna. O para ve dana hikayesi de ayrı bir komedi. Hani parasını danaya yediren kadıncağızı anlatmıştım ya, ona da duyurmuşlar bunu. Eve baskın verdi. Benim para, benim dana diye öfkeyle çıkışmasının fayda vermeyeceğini anlayınca başladı yalvarmaya. Kurban olan Mahmud'um, acaba hükümetten bir ziyanlık olur mu ki? Parayı yedirdi diye mahpus ne yatırmazlar mı ki bizi? Gırbanın oğlu Murtaza mahpus olun diyor bana. E ne olur söyle kuzucağım, sana yumurta pişiririm. Kızımı veririm valla. Senden iyisine mi vereceğim diye devam ediyor. Bakın şiveyi konuşturuyor tabii. O dönemin şivesi var. Bu Fakir Baykurt'ta da var. Diğerlerinde de var. Konuşmuştuk bu durumu. Şiveyi konuşturuyorlar.
Cengiz Bey, burada şunu sormak istiyorum.
Efendim.
Şimdi Mahmut Makal'ın o Bizim Köy eserinden verdiğiniz örnekte yani kadına toplumun ya da işte yaşadığı ortamda eşinin bakış açısı, bu galiba işte ilk defa yaratılan bu akımla birlikte, yani kadına bakış açısı, kadına gösterilen değer ya da işte o ilişki biçimleri bu kadar çıplak biçimde, bu kadar somut bir biçimde edebiyata yansıyor, anlatıma yansıyor. Bu açıdan galiba köy enstitülü kökenli romancıların yani bu edebiyatımıza katkısı ilk önce bu açıdan altının çizilmesi gereken bir değer diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Çok önemli bir konuya parmak bastınız. Köy Enstitüsü romancıların romanlarında kadın. Burada bir devrim yapılmış. Yani Fakir Baykurt'ta neyi görüyoruz? Irazca'yı görüyoruz. Uluguş Nine'yi görüyoruz. Kır Abbas'ı görüyoruz. Yani bu o zamana kadar, köy enstitüsüne gelinceye kadar kadınlar bizim edebiyatımızda hep baş eğen, söz dinleyen, çile çekenlerdir. Bir devrim yapılıyor. Bakın, bakın ne yapılıyor. Sayın Alper Akçam <clears throat> şöyle yazıyor Anadolu Rönesansı'nda. Dönemin köy yaşamı koşullarını ve o yaşamın en önemli özelliği olan grotesk kültürel öğeleri üst kültüre, edebiyata taşımış. Enstitü kökenli yazarlar Anadolu'nun geleneksel seküler yaşam biçimini de işlemekte. Bu anlamda imgesel bir çığır açmaktadırlar. Fakir Baykurt'un Irazcasına, Dursun Akçam'ın Kanlıdere'nin kurtlarındaki telli anasına, Ümit Kaftancıoğlu'nun Yeletan'daki Gülüsüne kadar edebiyatımızda yozlaşan toplumsal yapıyla kavgalı kadın kimliğini ortaya koyarak direnen kadın tiplemeleri, karakterleri olmamıştır. Yani o zamana kadar direnen kadın yok.
Yok.
Bu Fakir Baykurt'ta ve diğerlerinde, hepsini saymayalım, ortaya çıkıyor.
Yani şöyle, hem direnen kadın yok, hem de hayatın içinde çalışan, mücadele eden ya da işte bunu sürdürürken eşi ya da içinde bulunduğu ortamda diğer erkekler tarafından ikinci sınıf insan muamelesi gören bir kadın yok. Evinin içinde kapalı, işte saygı gören ama o saygıyı gösterenin bakış açısından baktığımızda bile üstten bir bakış, böyle bir aşağılayan bir bakış, yani bunu görüyoruz ve işte şu isimlerle birlikte galiba bu yıkılıyor. Bu bakış açısı yıkılıyor. Ne diyorsunuz?
Evet. Siz Halide Edip'in, Halit Ziya Uşaklıgil'in, Reşat Nuri Güntekin'in, yani bizim edebiyatımızdaki, yani köy enstitülerden önceki kentli edebiyatçıların kadınını tanımladınız. İşte burada köy enstitülerle birlikte direnen kadın ortaya çıkıyor. O tırpanda öne düşen kadın. Yani haksızlığa karşı çıkan, bürokrasiye karşı çıkan, köy ağalığa karşı çıkan. Nerede? Irazca'da, değil mi? Kır Abbas'ta bürokrasiye karşı çıkan. Yani çizdikleri karakterler, tipler diyelim, artık canıyla, kanıyla bizim bildiklerimiz. Yani köylü olanların bildikleri tipler. Bu tipler köylerde var çünkü. Yani soyut tip.
Bir de galiba Cengiz Bey şöyle, hem kadına bakış açısı değişiyor bu edebiyatla birlikte, hem de kadının toplumsal mücadelede öncülük ettiğini, ona bir misyon yüklendiğini, hatta o mücadele sırasında çoğu zaman erkeğin bile önüne geçtiğini, hani onlara yol yordam gösterdiğini ortaya koyan, mesela işte Fakir Baykurt'un o kadın karakterleri çok büyük etki yaratıyor, çok büyük rüzgar yaratıyor ve galiba bu yaratılan rüzgar nedeniyle de bunun bedelini ödüyorlar romancılar. Haklarında açılan soruşturmalar, öyle değil mi?
Çok önemli bir yere geldiniz. Diyor ki <clears throat> Fakir Baykurt, sanatçı en önde dövüşen devrimcinin yanında olmalı. Türkü, şarkı olmalı onların dilinde. Şiir, romanlar, hikayeler okuyucusunu hayata karşı devrimci tavırlı yapmalı ve devrimci davranışa itmeli. Sanatın ürünleriyle ilişki kuran insan daha güçlü devrimci olmalı, olabilmeli, bilenmeli, körelmişse, içi umut dolmalı. Eğer biraz kararmışsa, diyor ki gene, benim sanat anlayışım şudur diyor. Çabam bugüne dek gerektiği ölçüde ve nitelikte yazılmadığına inandığım köylü yaşayışını halkçı ve devrimci açıdan yazmayı sürdürmektir. Türkiye toplumunun en ağır hizmetlerini ve üretim işini yapan bu insanların bilincindeki ve bilinç altındaki istekleri, tepkileri ve belli başlı çelişkileri, sanatın gerçeklerini de göz önünde tutarak, kuru bir gözlemcilik değil tabii bu. Sanatın gerçeği nedir? Bunu okutmak gerekir. Yani kuru bir gözlem yaparsanız kimse okumaz o gerçeği. Toplumcu gerçekçilik dediğimiz şey, sanatın gerektirdiği nitelik neyse onun içinde en iyi şekilde yapmışlardır zaten bunu. Bunu bu şekilde yazmanın bir görev olduğunu da biliyorum diyor. Edebiyat tıpkı eğitim gibi insanlarımızı hayata karşı devrimci tavır ve davranışı yapmada önemli bir bilinçlendirme aracıdır. Benim eğitim ve edebiyat çalışmalarımın amacı bu noktada birleşmektedir diye devam ediyor. Bir de Ümit Kaftancıoğlu'ndan söz edelim. Önemli bir kişidir. Köyü, köylüyü işlememiz, bazılarının ileri sürdüğü gibi köyü bilmemiz, köy anılarıyla dolu olmamızdan, kalemimizin oraya daha yatkın olmasından değil, gören göz, anlağı olan herkes bilir ki Türkiye köylüsü uşaklık ölçüsünden aşağı yaşatılmıştır. Ne diyor <clears throat> İsmail Hakkı Tonguç? Öyle girmeliyiz ki köye diyor, köyü öyle canlandırmalıyız ki hiç kimse köylüyü Hayvan yerine kullanamazsınız. Yani bu köy kalkınmasından başka bir şeydir. Köylünün bilinçlendirilmesi çabasıdır işte bu. Yani o bizim köyle başlıyor. Yani bu ayırdına varma meselesi var ya, neden sonuç ilişkisi, neden bu şekildeyiz? Ondan sonra zaten bu toprak istekleri artmıştır. Dikkat edin 1960'lı yıllarda bu toprak, orada burada toprak için yürüyüşler, mitingler başlamıştır. Ürününü iyi satmak için mitingler başlamıştır. Eskiden böyle mitingler mi oluyordu? Sarımsak mitingi mi oluyordu? Tütün mitingi mi? Pancar mitingi mi oluyordu? Bunların çok büyük rolü vardır bu romanların. Çünkü o 60'lardaki genci yaşlısı, neredeyse çoluğu çocuğu köy romanı okuyordu. Bu romanlar arka arkaya baskılar yapıyordu. Bu köyün, bu köylünün gözünü açmak benim için özel bir görev. İşte demin siz dediniz ya, sürüldüler, atıldılar, öldürüldü.
Şimdi Cengiz Bey, son 10 dakikamız. Burada şunu sormak istiyorum. Büyük bir rüzgar yarattılar. 60'lar, 70'ler, 80'ler. Sonra bu rüzgarın tabii ki değişen koşullarla beraber hem dünyada değişti hem de Türkiye'de değişti. Değişen koşullarla beraber edebiyatımızda da bu işte köy kökenli yazarların bir şekilde geri plana itildiklerini ve edebiyata hakim olan mantalitenin, yaklaşımın büyük ölçüde değiştiğini görüyoruz. Ve şimdi yeni yetişen kuşağa baktığımızda galiba onlar böyle bir akımdan çok da böyle bilgi sahibi değiller, habersizler. Ne diyorsunuz?
Geçenki programda da 1980'e kadar olan süreyi söylemiştik ve 1980'de bıçak gibi kesildi. Bu çok doğal. Bu edebiyatın bıçak gibi kesilmesi. Neden doğal? 1980 12 Eylül'ü dünya tarihi için tarihsel bir olaydır. Sadece bizim tarihimiz açısından değildir bak.
Tabii tabii.
Dünyada bu siyasi tarih, toplumsal tarih yazıldığında önümüzdeki yıllarda, yüzyıllarda 12 Eylül'den söz edilecektir. Türkiye'de böyle bir şey oldu diye. Neden öyle? Ekonomik gidiş, siyasi gidiş, sanat, edebiyat, eğitim, kadın, ne alırsanız alın. Bakın, neden bıçak gibi kesildi? Bu yazarların bir kısmı öldürüldü. Bazıları yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Fakir Baykurt genç yaşında yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Öldürülecekti çünkü. 78'de yurt dışına çıktı. Yani diğerleri yurt dışına gittiler. Dursun Akçam vesaire. İşte öldürüldükten sonra. Sonra
Ümit Kaftancıoğlu.
Bu ülkenin okuyan kesimi, bu ülkenin okuyan kesimi şudur. Yani Kemalist, laik, Atatürk çağdaşlaşmasını gönülden benimsemiş, öğretmeni, öğretim üyesi, memuru vesaire, işçisi okur, kitap okur. Bunlar için bunların üstünden silindir geçti. 25 bin öğretmeni alıverdiler. Hangi meslekten 25 bin kişiyi çıkarırsanız o meslek laçka olur, laçka. Bir şey kalmaz arkada. Diğerleri de öyle. Yani okur yazar kesim 12 Mart'ta tam olarak yapamadıklarını, başaramadıklarını 12 Eylül'de yaptılar. Sonra ne oldu? Biraz söz etmiştik. 12 Eylül'den sonra bir edebiyat, bir roman doğdu. Ya bu bizim roman değil ki. Bizim edebiyat değil ki bu edebiyat. Bizi anlatan bir şey değil. Ne anlatıyor? Hayali şeyler anlatıyor. Döndük Cumhuriyet öncesine biz gene. O döndük gene Servet-i Fünun'a. Fecr-i Ati'ye döndük. Dili biraz değişik o kadar. Dili de öyle. Bakın Ferhan Bey, ben size şunları söyleyeyim. Biz bu köy edebiyatı, köy romanı, köyün dilini, köyün Türkçesini, öz Türkçeyi yazmıştı yani. Dilimize varsıl, yoksul, <clears throat> olumlu, olumsuz, konuk, ilgi, ilgili, ilgisiz, doğrudan, içerik, kapsam hangi birisini sayayım? Şimdi neler deniyor bunlara bakın. Menfi, yere ya genç yazar 20'li yaşlarda müsbet menfi diye yazıyor. Objektif, subjektif diyor. Moderatör diyorlar şimdi, moderatör. Ben 43 yıl Türkçe öğretmenliği yaptım. Türkçe edebiyat öğretmenliği. Bizim kompozisyonun bilgimizde moderatör diye bir şey yoktur kardeşim. Yöneticidir ya. Paneli yönetene yönetici denir. Oturumu yönetene yönetici denir. Bu moderatör zıp zıp ne desem şimdi ağzımı bozmayayım. Yeni çıktı bu. Şeyden işte o meşhur o bilmem nere vardı ya hani One Minute demişti ya, oradan geldi. Şimdi ilerici geçinenler de benim aklım ermiyor. Onlar da moderatör diyorlar. Bu bizim hastalığım, bizim okumuşlarımızın hastalığıdır. Kentli okumuş yabancı sözcüğü kullandığında kendisini kültürlü hissettirmek ister. Olay budur. Yazacak bir şey olmadığı için bu dile başvurur. Talebe diyorlar, cemiyet diyorlar, mektep diyorlar, hakim, editör, ombudsman, spiker, misafir. Ya bunların hepsi Türkçeydi. Türkçe konuşuyor. Direkt diyorlar şimdi. Telefon direği söyler. Direkt ya Fransızca hani İngilizcesi direct ya. Direkt diyorlar şimdi bunlara.
Ben hangi birini alayım? Yani sunucu, işte spiker ne sunucu? Doyum evi diyordu Fakir Baykurt. Bak nasıl yerleşiyor. Doyum evi. Doyum evini görüyor musunuz? Buluşum. Randevu yerine buluşum aldık. Müdürden buluşum aldık. Ne güzel sözcük değil mi bunlar? Bu Türkçesi var çünkü bunların. Ne oldu? Bunlar yerini bugün genç ödül alan yazarlar filan bunları kullanıyorlar. Yani yabancı misafir demek moda oldu. Külliye deniyor ya, bu yerleşkeydi işte. Yerleşke. Yerleşkeydi, şimdi külliye oldu bunun adı. Bir yerlerde bu alakaya lanet olsun, hiç değinmiyorum noktasında alaka bu. Egemenin diline tutsak olmak var ya, egemenin diline, hani yenemediği egemenin diline tutsak oluyor. O da külliye diyor. O da noktasında diyor. O da alakası yok diyor. Ağzını yaya yaya, ağzını aça aça. Köy enstitülerinin edebiyatında bunların Türkçeleri vardı. Dolayısıyla Türkçe'ye katkı sunuyorlardı. Daha önce değindim. O bir süreçti 1930'lu 40'lı yıllar. Arkasından geldi köy enstitüsü. Yani halk evilerinin üstüne, dil kurumunun üstüne, değil mi? O kültür devriminin üstüne geldi köy enstitüleri. Şimdi bundan yoksunuz. Başka neden yoksunuz? Şimdi toplumsal sıkıntı çok büyük. İnsanlar işsiz, güçsüz, mesleği olan da işsiz, üniversite bitiren de işsiz. Ama bizim kent soylu romancımız ne yazıyor? Bilmiyorum ki ne yazıyor. Yazdığı şeyin bizimle ilgisi yok ki. O bu Arapça, İngilizce, Fransızca sözcükleri özellikle. Şimdi artık şunu söyleyeyim Ferhan Bey. Dile özellikle özen göstermiyorlar. Özellikle dili bozuyorlar. Yani Türkçesini özellikle kullanmıyorlar. Bu dil savrukluğu eskiden adı dil savrukluğuydu. Şimdi artık bunu bilerek ve isteyerek yapıyorlar. Başka bir şey var. Şimdi bakın, <clears throat> bir edebiyat nasıl gelişir? Yani nasıl ulusaldan evrensele gidilir, değil mi? Yaşar Kemal, değil mi? Ulusaldan evrensele gitmek. Şurada zamanımız az da Yaşar Kemal'in şurada bir sözü var. Hemen okuyuvereyim size. Biz köy enstitüleriyle eğitime, yaşayarak ve yaratarak eğitimi katmıştık. Böyle bir eğitime doğru gidilseydi dünyada savaş olmazdı. Çünkü o doğayla, gökyüzüyle, eşyayla birlikte gelişen gerçek bir insan olurdu. 20. yüzyılda Türklerin yarattığı ve insanlığa armağan ettiği en büyük iştir köy enstitüleri. Ben üç şeyle övünmesini isterim Türkiye'nin. Atatürk'ün gerçekleştirdiği kendine dönüş ve bağımsızlık politikası, Hakkı Tonguç'un gerçekleştirdiği demokratik eğitim ve Nazım Hikmet'in getirdiği insancıl ulusal şiir. Görüyor musunuz? Şimdi nasıl uluslararası, yani nasıl enternasyonel, nasıl dünya çapında bir edebiyatımız olacak?
Şimdi başkasının topçusuyla hiçbir şey kazanılmıyor. Görüyorsunuz. Yani başka yerden topla getir. Hüsran. Sonu kötü. Edebiyat da böyle. Siz kendi ülkenizi, kendi insanınızı, kendi sorunlarınızı, kendi dilinizle yazmazsanız hiçbir şey olamazsınız. O reklamlarla işte şu kadar okunuyor filan dersiniz. Ama sizinki suya, buzun üstüne yazılmış yazıdır. Buz eriyince kalmayacaksınız birkaç yıl sonra. Ama daha önce de söyledim. Bakın okunuyorlar. Hala okunuyorlar. Mutlaka kendisini toparlayacak. Mutlaka arkadan gelenler bu toplumu yazacaklar. Bu bizim arkamızda 100 yıllık bir cumhuriyet geleneği ve cumhuriyet edebiyatı var.
Cengiz Bey, süremiz çok daraldı. Son 2 dakika. Bütün bu paylaşımların sonunda siz edebiyata yeni atılan isimlere, işte yeni yazmaya başlayan romancılara, öykücülere bu bakış açısı doğrultusunda ne önerirsiniz?
Yunus Emre'yi okumak zorundalar. Mecburlar Yunus Emre'yi okumaya. Karacaoğlan'ı, Dadaloğlu'nu, Pir Sultan Abdal'ı okuyacaklar. Nazım Hikmet'i okuyacaklar. Namık Kemal'i okuyacaklar. Şinasi'yi okuyacaklar. Yahya Kemal'i okuyacaklar. Reşat Nuri'yi bilecekler. Halide Edip'ten haberler olacak. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ne yazmış bunu bilecekler. Önce kendi topraklarına ayaklarını basacaklar. Bu topraklardaki edebiyatın, şiirin nasıl geliştiğini bilmeyen insan ne doğru dürüst şair, ozan olabilir, ne doğru dürüst romancı, ne doğru dürüst senaryo yazarı olabilir. Önce kendi toprağındaki kültürü, ekini bilecek. Onun üstüne bir şey, sonra tabii dünyayı da bilecek, ayrı mesele. Zamanımız yok diye okuyamıyorum. Köy enstitülerdeki eğitim, Türkçe eğitimi, eğitim programı köy enstitüsünün edebiyatını yaratmıştır. Burada o kadar çok ki o klasikler vesaire nasıl okudukları, nasıl ettikleri, yani nasıl çalıştırdıkları. Eğer o eğitim olmasa köy enstitüsü edebiyatı diye bir şey olmazdı. Bugün böyle bir eğitim olmadığı için bizde roman yok. Başka bir şey daha var. 80'den sonra kaç tane ozanımız var? 80'den sonra aklımıza gelen bir ozan söyleyelim canım. Hadi bir romancı söyleyelim. Yani o şey olanı söylemek istemiyorum. Ona niçin verildiğini biliyorum o ödülün. Yok işte. Neden yok? Ya eğitim vermezseniz olmaz ki. Bunun eğitimi nerede verilir? Okulda. Nerede? Çevrede. Mesele budur. Sorun budur. Bugün eline kalem alan, bir şeyler yazmak isteyen Yunus Emre'den başlamak zorundadır. Yunus Emre'den başlamak zorunda. 13. yüzyıl. Daha da arkaya gidebilir de ama Yunus Emre falan bilmeden ne şiir olur ne başka bir şey olur. Bunu demek istiyorum Ferhan Bey.
Cengiz Bey, çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ikinci bölümde de yine köy enstitüleri ve edebiyatımız konusunu biraz daha derinlemesine işledik. Öyle görünüyor ki bir sonraki programımızda başka örneklerle bunu yine derinleştirmek mümkün. Ama şimdi programımızın sonuna geldik. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz.
Çok teşekkür ederim Ferhan Bey. Çok sağ olun. Size de kolay gelsin. İyi günler diliyorum.
Evet, görüşmek dileğiyle. Efendim bugün bir kez daha köy enstitüleri ve edebiyatımız konusunu işledik. Konuğumuz Sayın Cengiz Öksüz'dü. Yeniden birlikte olmak umut ve dileğiyle.